Yanı başımızdaki Suriye'de yıkılmamış bir mahalle bulmak güç. Milyonlarca insan evsiz. Peki yirmi iki milyonluk nüfusun yarısı neden evini, ülkesini terk etmek zorunda kaldı? Gelin Suriye Savaşı'nın on yılına bir bakalım. iki bin onda Arap ülkelerinde mevcut yönetimlere karşı ayaklanmalar başladığında Suriyeliler de bu dalgaya kayıtsız kalmadı. O sırada Baas Partisi kırk yedi yıldır iktidardaydı. Ülkenin büyük kısmını harabeye çeviren bir savaşın sonunda on yıl daha iktidarda kalacaktı. Bu görüntüler Suriye'de Dera ve Şam'da düzenlenen ilk gösterilerden. Güvenlik güçlerinin gösterilere müdahalesinde onlarca sivil hayatını kaybetti. Bu sırada bazı Arap ülkelerinde muhalifler silahlanıyor, elli yıllık iktidarlar devriliyordu. Ordudan ayrılan subaylar Özgür Suriye ordusunu kurdu. Ve ayaklanma iç savaşa dönüştü. Muhaliflere en büyük destek Türkiye ve Körfez ülkelerinden geldi. Beşar Esad karşılık vermekte gecikmedi. Önce Batı başkentlerini muhaliflerin radikal örgütler olduğuna ikna etmek için cezaevlerindeki cihatçıları salıverdi. Ardından Türkiye sınırından çekildi ve burayı Demokratik Birlik Partisi'ne yani P Y D'ye bıraktı. P Y D silahlı kanadı olarak Halk Savunma Birliklerini yani Y P G'yi kurdu. Böylece Türkiye terör örgütü kabul ettiği bir grubu yanı başında buldu. Suriye ordusu birçok yerleşim yerini kaybetmişti. Ve İran'la Rusya'nın Şam'a desteği gün geçtikçe artıyordu. İran, Suriye Savaşı'ndaki varlığını resmen duyurdu ve İran destekli grupların katkısıyla Şam ordusu Kuseyr'i muhaliflerden geri aldı. Bu tarihten sonra savaşın seyri Esad lehine değişti. İran'ın ülkede daha da güçlenmesini istemeyen Suudi Arabistan, Türkiye üzerinden muhaliflere verdiği desteği arttırdı. İsrail de sınırındaki Hizbullah hedeflerini vurmaya başladı. Ağustos iki bin on üçte Şam'ın sarin gazı kullandığı ortaya çıktı. Bu da Obama'nın daha önceki sözlerini hatırlattı ve A B D'nin askeri müdahalede bulunacağına yönelik beklentileri arttırdı.
The use of chemical weapons is and would be totally unacceptable. And if you make the tragic mistake of using these weapons, there will be consequences and you will be held accountable.
İran'la nükleer anlaşmaya yakın olan Washington, askeri operasyondan vazgeçti ve Rusya ile kimyasal silahların Suriye'den çıkarılması için anlaştı.
We're finished.
Bu tarih Amerika'nın Rusya ve İran karşısında geri adım attığı bir dönüm noktası oldu. Bu sırada Türkiye muhaliflere destek konusunda iyice yalnızlaştı ve desteğini Müslüman kardeşlere yakın gruplara yoğunlaştırdı. Müslüman kardeşleri terör örgütü kabul eden Suudi Arabistan bu kez desteğini Türkiye'den Ürdün'e ve buradan güneydeki muhalif gruplara kaydırdı. Suriye'nin yanı başında istikrarsız bir ülke daha vardı: Irak. Burada güçlenen ve iki bin on üçte Suriye'ye giren IŞİD, iki bin on dördün başında Rakka'yı diğer radikal grupların elinden alarak burada halifelik ilan etti. Hızla büyüyerek otuz bin savaşçı edinen IŞİD, sonraki birkaç yıl hem bölgede hem Avrupa'da birçok saldırı düzenleyecek, onlarca sivilin hayatını kaybetmesine yol açacaktı. Artık Washington ve Avrupa başkentlerinin önceliği IŞİD olmuştu. IŞİD'in hedefi Rakka'dan sonra Türkiye sınırındaki P Y D bölgeleri oldu. yirmi üç Eylül'de A B D Suriye'de ilk kez Rakka'da IŞİD'i vurdu. Bombardıman Y P G'yi korumak için Kobani'de devam etti.
Yerde kara harekatında bu görevi ifa edenlerle işbirliği kurulmadıkça hava harekatıyla bu iş bitmez. Aynül Arap da diğer adıyla Kobani'de buyurun düştü, düşüyor.
Aslında bu sözlerle Türkiye destekli muhalifler kastediliyordu. İki hafta sonra A B D Y P G'ye IŞİD'le mücadele ettiği gerekçesiyle doğrudan silah yardımına başladı. Artık savaşın seyri Y P G için değişiyordu. Amerika'nın ve Avrupa'nın desteğiyle Y P G hızla güçlenerek ülkenin dörtte birinden fazlasını ele geçirdi. Bu gelişme Türkiye'de P K K ile çözüm sürecinin önüne son taşı koydu. Ve Türkiye için de artık Suriye'de öncelik Y P G ile mücadele oldu. Ankara gelecek üç yılda Suriye'de Y P G'yi engelleme amacıyla üç askeri operasyon düzenleyecek ve Y P G'ye verdikleri destek nedeniyle A B D ile ilişkileri gittikçe gerilecekti.
P Y D, Y P G'nin P K K'nın uzantısı bir terör örgütü olduğu gerçeğinin artık herkes tarafından kabul edilmesi gerekiyor.
İran'ın doğrudan, A B D ve Türkiye'nin ise bazı gruplara destek vererek taraf olduğu savaşa Rusya'da savaş uçaklarıyla doğrudan müdahil oldu.
С кем-то воевать и конфликтовать. Желание воссоздавать империю, воссоздавать Советский Союз. Но мы должны защитить свою независимость и суверенитет.
Bir süre sonra Suriye'nin hava sahasının kontrolü Rusya'ya geçecekti. Esad ise Tahran ve Moskova'ya bağımlı olsa da iktidara artık daha sağlam tutunuyordu ve ilk kez Suriye dışında görüldü. Rusya'nın karşı tarafta savaşa girmesi, hava sahasını ihlal ettiği gerekçesiyle Türkiye'nin bir Rus savaş uçağını düşürmesine yol açtı.
Aynı ihlal bugün yapılsa Türkiye yine aynı karşılığı vermek durumundadır.
Moskova-Ankara hattındaki yüksek gerilim yedi ay sonra gelen özürle yerini yakın işbirliğine bıraktı. Ve Ankara, Rusya'nın hava sahasını açmasıyla Suriye'deki ilk kapsamlı askeri harekatı olan Fırat Kalkanı Harekatı'na başladı. Bu işbirliği aynı yıl Halep'te ateşkesi getirdi. Muhalifler şehirden çekildi. Türkiye, Afrin'e de operasyon düzenledi. Rusya ve A B D bu süreçte operasyonlarını farklı bölgelerde sürdürdü. A B D Esad'a ait üsleri birer yıl arayla vurdu. iki bin on birde çatışmalardan kaçan birkaç yüz kişinin geldiği Türkiye sınırı yıllar içinde milyonlarca sığınmacının kapısı oldu. Savaşın yakın zamanda bitmeyeceğini gören Suriyeliler bu kez Avrupa'ya geçmeye çalıştı. Binlerce göçmen botlarla Ege Denizi'ne açıldı. Yüzlercesi bu yolculukta hayatını kaybetti. Göçmen akınını durdurmak isteyen Avrupa, Türkiye ile masaya oturdu ve sınırlardaki hareketlilik büyük oranda durdu. Ancak içeride savaş devam ediyordu.
Kill everybody, uh, destroy the, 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 the country. For what? Just to change regi- regime.
Dünya Suriyeli göçmenlere ve IŞİD'e odaklanmışken Esad hızla kontrolü tekrar kazanıyordu. iki bin on yedide muhaliflerin kontrolünde kalan dört bölge için Rusya, İran ve Türkiye ateşkese imza attı. Bu bölgelerin üçünden bir yıl içinde yüz bine yakın muhalif ve aileleri otobüslerle İdlib'e gönderildi. Esad artık burada askerlerle görüntüleniyor, bir sonraki hedef İdlib mesajı veriyordu. Yıllardır ülkenin birçok yerinde görülen manzaralar artık muhaliflerin son kalelerinden olan İdlib'den gelmeye başladı. Türkiye ve Rusya'nın ateşkes anlaşmaları muhaliflere zaman kazandırırken iki ülke ve İran burada gözlem noktaları oluşturdu. Ancak Suriye ordusu yavaş da olsa ilerledi ve Türkiye'nin gözlem noktalarından bazıları geri çekildi. Bugün İdlib'in büyük kısmında El-Kaide bağlantılı gruplar var. Diğer bölgelerden gelenlerle büyüyen çadır kentte ise bir buçuk milyon Suriyeli yaşıyor.
Ülke sahada üç parçaya bölünmüştü. Omurgasını Y P G'nin oluşturduğu Suriye Demokratik Güçlerinin varlığı A B D'nin desteğine bağlıydı. Trump ise IŞİD'in yenildiğini ve Suriye'den askerlerini çekeceğini açıkladı. Tepkiler sonrası askerlerinin sadece bir kısmını çekti. Ancak Y P G'ye gönderilen ilk yardımların ulaşmasından tam beş yıl sonra asker çekme arzusunu yineledi. Bu kez muhatabı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dı. Fırat'ın doğusunda operasyon başlatmak için yeşil ışığı gören Ankara, tanklarını Y P G öncülüğünde kurulan Suriye Demokratik Güçleri bölgesine sürdü. Harekat A B D ve Rusya'nın devreye girmesiyle sona erdi. Ve Suriye ordusu yıllar sonra yine tek kurşun atmadan bölgeye geri döndü. Sınırdan tam anlamıyla geri çekilmeyen Y P G ile Şam arasında görüşmeler sürüyor. on yıl geçti, Esad Şam'dan ayrılmadı.
As long as uh, you have terrorists uh, occupying some areas of our country and uh, committing different uh, kind of uh, crimes and assassinations and uh, other crimes, uh, different kind of crimes, uh, it's not over.
İran'ın egemen güç olmasını istemeyen Körfez ülkeleri Şam'da temsilciliklerini yeniden açtı. Türkiye ve Suriye'nin istihbaratının başındaki isimler Hakan Fidan ve Ali Memlük de Moskova'da bir araya geldi. Sonunda Esad yerini korudu. Ancak bugün ülkede yaşadığı bölge bombalanmamış, bir yakınını kaybetmemiş, ailesi dağılmamış bir Suriyeli bulmak neredeyse imkansız. on bir milyon kişi, yani ülke nüfusunun yarısı evlerini terk etti. altı buçuk milyonu ülkeden kaçtı. altı yüz bin kişi de hayatını kaybetti. Evinden ayrılmak istemeyen Suriyelilerin ise yüzde sekseni bugün açlık sınırında yaşıyor.